Normal bir şey oynasın. En sağdakini oyna, aferin sana.
Aa bak harbiden Cop Dagger oynadı.
Aa, ne yapıyor la bu?
Lan.
Salak amına koyayım.
Aa o da aradaki farkı arttırmaya çalışıyor herhalde ama yani. Wilgeforce'u falan.
Kanka beşte altı oldu yani. Ama biliyordum ben o Cantarella'ya tekrar oynayacaktı onu, çok belliydi.
Aynen aynen.
Watch carefully as I unveil my master plan.
Bakalım hangisi gidecek.
Hadi bakayım.
You waste my time.
Bence Kolgrim gelecek kanka.
Bak.
Watch carefully as I unveil my master plan.
<laughs> Kudursun.
Let's not get in the way of me axe.
<laughs>
<laughs> Ulan.
Bak şimdi Forfeit geliyor. Ben ama dedim sana kanka, bu o iki kat kala falan oynanıyor ya.
Watch carefully as I unveil my master plan.
Ge- geçen nerflediler falan hatta.
Aynen aynen.
Bak. <laughs> Ya ben indiriyorum amına koyayım bunu ya.
Çok iyi. <laughs> Aa G G verdi, helal olsun.